Merhaba. Evet. Kızım. Dünkü acı haberden sonra hala kendime gelebilmiş değilim. Hiç keyfim yok. Harbi hiç keyfim yok. Yavrulardan biri nerede? Ha, burada mama yiyor. Ne oldu? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Tatlı kızım benim de yok. Oh. Beyaz yüz. Nasıl oldun oğlum? Beyaz yüzün gözünde bir enfeksiyon başlamıştı. Damla falan aldım. Damla damlatıyorum. Hala gözü şiş. İlk anda acaba biri tırmaladı mı diye şey yaptım, endişe ettim. Çünkü hovardalık peşinde. Diğerlerini şey yapıyorlar. İndin buraya mı geldin kızım? Anam anam anam. Hovardalık peşinde. Kavga edebiliyor. Bizimkiler buraları epey bir dağıttılar. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı. altı yavru. Yonga'dan yavruları dışarıda. on. on. Diğer yavrular nerede? üç yavru daha dışarıda. Oh. Bu arada biz kaşla göz arasında şeyi de, Burmayı da kaybetmişiz. Burmayı muhtemelen kaçırdılar. Ee, bunu kötüye yormuyorum. Çünkü çocuklardan biri babasına gösteriyordu bir ara. Baba ne güzel kedi diye. Eğer şeyse, düşündüğüm gibi ise Burma'nın artık yeni bir evi var. Buna bir itirazım yok. Gelip benden isteselerdi zaten şey yapardım.
Alabilirsiniz derdim. Çünkü gerçekten evde yirmi yirmi bir kediye bakmak kolay değil. Benim için kolay olmadığı gibi kediler için de kolay değil. Bu şeyi kaldıramıyorlar. Kalabalığı kaldıramıyorlar. Yeterince ilgi gösteremiyorsun ve bir süre sonra da ya çekip gidiyorlar ya da birbirlerini kovuyorlar. Aa, bizim Pamuk Prenses kovulanlar arasında galiba. Dün öğlen bir şeyler vermiştim. Bir daha gelmedi. Bu arada şey yok ortalıkta bizim. Gamze burada. Yok, Gamze yok. Yonsenga burada. Gamze yok. Cesur yok. Keleş muhtemelen yukarıda uyuyor. Keleş uyuyor. Evet. Cesur ve Gamze de yok. Gamze yeniden bebek bekliyor. Bu iyi. İyi haber. Bu bebişlerimizi büyüttüğümüzde <laughs> taze kanımız olacak. Oh, bu ufaklık oynamaya başladı. Aslında en çekingeni, iki bebiş arasında en çekingeni buydu. Ama şimdi etrafı keşfetmeye çalışıyor. Bu iyi haber. Gelişimi için önemli. Koşup oynaması gerekiyor. Evet. Hala keyfim yok. Hala keyfim yok. Evet. Eğlenceli videolar gösteremiyorum. Çünkü madalyonun diğer yüzünün farkındayım. Her an başlarına her şey gelebiliyor.
Kim derdi ki Neferkiki çekip gidecek. Tırmık çekip gidecek. Daha önce Bulut ve Sürmeli gitti. Bunun dışında kaybolan epey bir kedimiz var. Bazı kedilere sahip çıkıldığını düşünüyorum. Tombik örneğin. Neferkiki'nin yavrusuydu. Çok güzel, albenili bir kediydi. Muhtemelen onu, onu da kaçırdılar. Ee, başına kötü bir şey geldiğini düşünmüyorum bu anlamda. Ama diğer kediler tırmık hayatla baş edebilecek durumda mı bilmiyorum. Emin değilim. Hem de hiç emin değilim. Hala hayatta mı onu bile bilmiyoruz. Dün epey bir şey yıkadım. Örtüleri yıkadım örneğin. Bizimkiler kakalarını gene yapmışlar. Bu arada yavrular eskisi gibi kalasların altında sığınmakla yetinmiyorlar. Diğer bahçeye gidiyorlar. Seslendiğimde o taraftan geliyorlar. Neyse. En azından hayatta olduklarını bileyim. Acıktıklarında gelsinler yanıma. Ama dışarıda gezsinler. Hiç çok şey değil. Sorun değil. Ah, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.